Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Bina kitabından yirmi sekizinci dersimize geldik. <clears throat> Evet. Ne okuduk? Geçen dersimizde mudaafı da öğrendik, nakısı öğrendik, lefifi öğrendik, mudaafı öğrendik. Mudaafı öğrenirken idgamın ne olduğunu da öğrendik. Çünkü mudaafta idgam var ya. Mudaafta idgam var. Tabi bir de mehmuz kalmış. Öğrenmediğimiz mehmuz kalmış ama şimdi idgamı öğrendik ve idgamın çeşitlerini şimdi okuyacağız. Yani mudaafın içinde bir de idgam hususunu işliyor Bina kitabı. Bina kitabı bir de idgam hususunu işliyor. Şimdi idgamı öğrenelim. Ondan sonra yedi kısmın son kısmı olan mehmuzu öğreneceğiz. Evet. Ee, idgam dedik ki neydi geçen dersimizde dedik? Bir aynı iki harfin birisinin diğerine girdirilmesi, bitiştirilmesi ve şeddeli hale getirilmesidir. Şimdi bugün ne okuyoruz? Ve huve idgam ve huve idgam ala selaseti enva'in. Üç çeşittir idgam. İdgam üç çeşit. Nedir? Şöyle söyleyeyim size. Bir, ya idgam vacip olur. Yani mecburi olur. Yani Arap dilinde bazı yerlerde idgam mecburidir. Mutlaka yapılması lazım. Yani o iki harfi ayrı bırakamazsınız. Bitiştirmek zorundasınız. Birini diğerine girdirmek zorundasınız. Bitiştirmek zorundasınız. Ha, bir, bazı yerlerde vacip. Bazı yerlerde caiz. Yani ister yaparsınız, ister yapmazsınız. İster idgamlı hale getirirsiniz, ister ayrı halde bırakırsınız. Caiz yani. Serbestsiniz. Bazı yerlerde de imkansızdır. İki aynı harf yan yana ama idgam yapamazsınız. Mümteni'tir yani imkansızdır. Mümkün değil. Şimdi bu üç kısmı ve nerede olduklarını öğreneceğiz. Şimdi bu üç, idgamın üç kısmını öğreneceğiz. Yani vacip olan yerler, idgamın mecburi olduğu yerler, idgamın caiz olduğu yerler, bir de mümteni olduğu yerler. Kısaca şimdi onları öğreneceğiz. Evet. Ve huve idgam ala selaseti enva'in. Üç çeşittir. En-nev'ul evvelu vacibun. Birinci çeşit vaciptir. Vacip yani mecburiyiz. Arap dilinde, Arapçada mutlaka idgam yapılması lazım. İdgamsız okunursa, idgamsız bırakılırsa o yer hata olur, yanlış olur, dil kuralına aykırı olur. Ve huve o yani vacip olan idgam nerede olur? En yekunel harfanil mütecanisani müteharrikeyni. Bakın. En yekune olması el harfanil mütecanisani iki yan yan iki mütecanis harf yani iki aynı harf hem cins olan iki aynı harf mesela M D D oradaki gibi iki aynı harfin müteharrikeyni harekeli olması. M D D bakın ikisi de harekeli değil mi? Demek ki burada idgam vacip. Nasıl yapıyoruz? Birinci harfin harekesini atıyoruz. Medde oldu. Bitiştiriyoruz. Medde oldu. Yani birinci dalı ikinci dalın içine girdiriyoruz ve üstüne şedde bırakıyoruz. Hani içindeki dala da işaret etsin diye. Şedde ne demek bakın? Şedde ne demek? Şedde orada iki harf olduğunu gösteriyor. O mevcut harfin içinde bir harf daha var. Onun için mesela medde okuyoruz. Medde. Şeddenin gayesi o. Şedde orada idgamı gösteriyor. İki harfin iç içe olduğunu gösteriyor. İki aynı harf. Ha, demek ki idgamın birinci çeşidine vaciptir. Ne zaman vacip olur? Ve huve o yani vacip idgam en yekune olması el harfanil mütecanisan. Mütecanis yani hemcins. Mütecanis hemcins, mütecanisan iki tane hemcins. Mütecanisani hemcins olan cinsleri aynı olan iki harfin müteharrikeyni ikisinin de harekeli olması. Müteharrik harekeli, müteharrikeyni ikisi de harekeli. Müteharrikeyni ikisinin de harekeli olması durumunda idgam vacip olur.
Ev, bakın ev geldi veya burada benim elimdeki nuskada ve yazmış ve yanlış oldu. Ev olacak o. Ve ev yekûnel harful evvelu. Yani ve huve en yekûnel harfanil mütecanisani müteharrikeni ev yekûnel harful evvelu veya birinci harf sakinen ikinci harf müteharriken. Yani iki yerde idgam vacip. Bir, her ikisi harekeli olsa, ikincisi de o iki her iki harften birincisi hareketsiz, hareketsiz yani cezmeli, ikincisi harekeli olsa yine vacip. Dikkat edin. İki yerde idgam vacip. Bir, her ikisi harekeli olursa M D D. Bakın M D D. Bir de her ikisinden birincisi hareketsiz, sakin, hareketsiz, ikincisi harekeli. İşte onun için ne diyoruz? Ve huve en yekunel harfanil mütecanisani müteharrikeyni ev veya ev veya burada ve değil ev. Onu düzeltin. Benim kitabımda ve yazıyor. Ve yekune değil. Ev yekune. Ev veya yekunel harful evvelu. Birinci harf olursa sakinen sakin. O iki hemcins harften birinci harf sakin olursa yani harekesi, hareketsiz olursa ve sani müteharriken. İkincisi harekeli olursa İkincisi harekeli olursa o zaman yine idgam vacip olur. Yine vacip olur. Nahvu medede yemdudu. Mesela medede yemdudu oldu ne? Medde yemuddu. Medde yemuddu. Dikkat edin. Medede. İkisi de harekeli mi? Evet. O zaman vacip. Ne yapacağız? Medede. Birinci harfin harekesini atıyoruz. Medde oluyor. İkincinin içine girdirip şeddeli yapıyoruz. Medde oluyor. Yemdudu. Bakın. Medede yemdudu. Nesara yansuru gibi. Medede yemdudu. Mudara yemdudu. Yemdudu. İkisi de harekeli. Birincisinin harekesini mime naklediyoruz. Yemududu oluyor. Yemududu. Şeddeli yapıyoruz, bitiştiriyoruz. Yemuddu oluyor. Medde yemuddu. Medde yemuddu'nun aslı medede yemdudu. Veya birincisi sakin, ikincisi harekeli olsa yine öyle yapacaktık. Yine vacip olacaktı. En-nev'u sani caizun. İkinci çeşit idgam caiz olan idgamdır. Caizdir. Yani ister yaparsınız, ister yapmazsınız. İdgamlı da yapsanız dil kuralına uygundur. İdgamsız da bıraksanız eski halinde, kendi halinde idgamsız halde bıraksanız yine dil kuralına uygundur. En-nev'u sani caizun, caizdir yani. Caiz yani mecbur değilsin. Yapabilirsin, yapmayabilirsin. Ve huve o en yekûnel harful evvelu. Birinci harfin olması en yekûnel harful evvelu minel mütecaniseyni. Hemcins olan iki harften birinci harfin olması müteharriken, birincinin harekeli olması vel harfus sani ikinci harfinde sakinen, sakin olması, hareketsiz olması ama bir sükunin aridin, geçici bir sükun ile, geçici bir sakin ile. Arıd yani sonradan arız olmuş, sonradan gelmiş. Yani geçici olarak gelmiş, sonradan arızidir yani. Mesela bizim kolumuz nedir? Asli, asli bir uzvumuzdur. Ama kolumuz, elimize giydiğimiz eldiven nedir? Arızidir. Sonradan gelmiş yani. Geçicidir yani. Elimize eldiven taktığımız zaman o geçici. <clears throat> O arızidir. Arız yani sonradan gelmiş ve geçici. Yani gelip geçici olan. Asli değil. Ha, iki harften birincisi harekeli olsa, bakın dikkat edin. <clears throat> İki harften, iki aynı harften birincisi harekeli olsa, ikincisi de geçici ve sonradan, sonradan gelmiş ve geçici bir sükun ile sakin olursa o zaman idgam caizdir. İster idgam yaparsınız, ister idgam yapamazsınız. Nahvu örnek lem yemdut. Bakın medede yemdudu.
Meddede yemdudu. Yemdudu neydi? İdgam vacip. Niye? Çünkü vacip kısma giriyor. Ama lem başına getirdiğimiz zaman lem yemdud oluyor. Dikkat edin. Lem yemdud. İki tane dal. Birincisi harekeli, ikincisi sakin. Ama nasıl bir sakin? Gelip geçici olan bir sakinlik. Lemden dolayı oluşmuş. Lem onu sakin yapmış. Lem yemdud. Emsileyi hatırlayın. Lem yensur. Lem ne yapıyordu? Geldiği fi'le mudara'ın son harfini sükuna çeviriyor. Sakin yapıyordu. Harekesini atıyordu, sakinleştiriyordu. Lem yensur. Bakın yensuru, yensuru. Lem geldi, lem yensur oldu. Yemdudu. Normal halde yemdudu olunca idgam vacip oluyor. Yemuddu yapacağız. Yemdudu okuyamayız. Yanlış olur. Yemdudu çünkü vacip. İkisi de harekeli ya. Dedik ikisi de harekeli olsa idgam vacip. Ama lem başına geldiği zaman lem yemdud, iki daldan ikincisi, iki dal harfinden ikincisi hareketsizleşti, sakinleşti. Hem de gelip geçici bir sakinlik. Lemden dolayı arız olmuş. Arız yani sonradan meydana gelmiş. Sonradan arız olmuş. Sonradan gelmiş ve geçici olan bir sükun. Bir sakinlik, bir hareketsizlik. O zaman idgam caiz. İstersek idgam yaparız, iki dalı birleştiririz. İstersek yapmayız, lem yemdud şeklinde okuruz. Peki, işte bak diyor. Lem yem, lem yemudde. İdgam yaptığımız zaman lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddu. Her üç şekilde de okuyabiliyoruz. Lem yemdud idgamsız hali. Lem yemdud. Ama idgam yaptığımız zaman lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddu. Her üç halde de okuyabiliriz. Bi harekati dali, dalın harekeleriyle. Bakın, bi harekati dali demiyor. Hareke bir hareke. Harekat, harekeler. Hareketun bir hareke. Fetha, kesre veya damme. Ama harekat, harekeler. Hareketun, hareketani, harekatun. Harekatun harekeler yani her üç hareke. En az üç hareke olması lazım. Cemi ya harekat, cemi. Hareketun bir hareke, hareketani iki hareke, harekatun harekeler. <clears throat> Bir harekati dali dediği zaman yani dalın harekeleriyle. Yani dal her üç harekeyi de kabul eder. Lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddu her üç şekilde. Her şekilde okuyabilirsiniz. Yani değil ki bu çekim falan değil ha. Yani müfret, tesniye, cem'e değil. Sadece müfret sigası, yani müfret sigası hem lem yemudde şeklinde okunabiliyor, hem lem yemuddi olarak okunabiliyor, hem de lem yemuddu okuna, olarak okunabiliyor. Yani değil ki bu müfret müzekker şey değil ki müfret tesniye cem'e. Her üçü de müfret yani. Lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddu üçüsü de müfret. Bir harekati dali, dalın her üç harekesi de okunabiliyor. Asluhu, aslı nedir? Lem yemdud. Aslı lem yemdud. Ne yapıyoruz? İstersek böyle bırakıyoruz. Çünkü burada idgam caiz. Dedik ya, eğer birinci harf harekeli olsa, bakın lem yemdud, bakın birinci dal ne? Harekeli. Dal, otre, du. Birinci dal harekeli. Ha birinci harf harekeli olsa, ikinci harf sakin olsa, hareketsiz olsa, o zaman idgam caiz. Yapabiliriz, yapmayabiliriz. Lem yemdud desek doğru mu? Evet doğru. Lem yemdud doğru. Peki idgam yapmak istiyoruz. Caiz ya. Nasıl yapacağız? Bakın nasıl yapıyoruz idgam. Fenukilet, nakledildi. Nakale nakletti. Nukile nakledildi. Nukilet, fenukilet nakledildi. Hareketu dalil ula. Birinci dalın harekesi nakledildi. Bakın. Yemdud ya. Yemdud. Birinci dalın harekesi ne? Damme. Otre yani. Birinci dalın harekesi nakledildi. Ula yani birinci. Edda hareketu dalil ula. Birinci dalın harekesi nakledildi. İlel mimi. Mime nakledildi. Ne oldu? Lem yemud. Lem yemud. İki tane dal yan yana. İkisi de hareketsiz kaldı. Lem yemud. Değil mi?
İki dal hareketsiz kaldı. Fectema'a, fe ne oldu? Fe netice. Fe netice bildiriyor. Ha, ve ne oldu? Fe ictema'a toplandı. İctema'a ne toplandı? İctema'a sakinani, iki sakin harf toplandı. Yan yana geldi yani. İçtima etti, yan yana geldi. Sakinan, iki sakin. Sakinun sakinani. Sakin kelimesi ismi fail. Nasirun nasirani gibi. Sakinun sakinani, iki sakin harf içtima etti, yan yana geldi. Ne? Dal dal. İkisi de hareketsiz kaldı. İkisi de hareketsiz kaldı değil mi? Lem yemdüd. Birinci dalın otresini, birinci dalın dammesini mime naklediyoruz. Hani idgam yapacağız ya, caiz ya. Naklediyoruz, lem yemud oluyor. Evet, lem yemud ama iki dalda hareketsiz kaldı. <clears throat> Birinci dalı okuyabiliyoruz, ikinci dalı okuyamıyoruz. Birinci dalı mime bitiştiriyoruz ya. Lem yemud. Lem yemud diyoruz ama ikinci dal ortalıkta kaldı. O da zavallı sakin, onu okuyamıyoruz. İkisi de sakin. Fe ictema'a yan yana geldi, içtima etti. Es sakinani iki sakin, iki sakin bitişti, yan yana geldi. İki hareketsiz harf. Sümme o zaman birisini harekelememiz lazım. Mecburidir yani. Arapçada iki sakin yan yana olmaz. Çünkü birisi okunmamıyor, birisi muallakta kalıyor, ortalıkta kalıyor. Sümme sonra hürriket harekelendirildi. Eddâlu saniyetu ikinci dal harekelendirildi. Lem yemud İkinci dalı da harekelendiriyoruz okumak için. İmma bid dammeti ister dammayla harekelendiririz. Lem yemuddu okuruz. Lem yemuddu. Ev bil fethati ister fethayla harekeleriz. Harekeleriz. Lem yemudde. Ev bil kesreti veya kesreyle lem yemuddi. Her üç şeyle de harekelendirebiliyoruz. Dikkat edin. Her üç şeyle. Yani lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddu. Bu üçüsü de aynen lem yemdud manasında. Lem yemdud idgamsız hali, lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddu. Bu üçüsü de idgamlı hali. Anlaşıldı mı? Tabi bunların niçin böyle olduğunu daha geniş kitaplarda öğreneceğiz. İzzi'de olsun, diğerlerinde olsun, bunun sebebi ne, hikmeti ne, böyle yapılması niçin falan. Onları daha iyi öğreneceğiz tabi. Evet, ne diyor? Likavni sukuniha ariden. Niye bunu böyle yaptık? Niye idgam yaptık? Likavni olduğu için. Li için. Likavni olması olduğu için, olmasından dolayı. Likavni sukuniha. Onun sukunu. Sukuniha yani o lem yemdud kelimesinin sonundaki sukun, o ikinci harfin sukunu, sakinliği ariden, arızı olduğu için, geçici olduğu için. Zaten arızı olduğu için idgam caiz. İdgam caiz yani ne vacip ne imkansız. Caiz. İster yaparız ister yapmayız. Demek ki yemdud, yemdudu başına lem geldiği zaman yemdudu normalde yemuddu olmak zorunda. Vacip. Ama lem geldiği zaman lem yemdud de demek caiz. Lem yemdud o da caiz. Lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddu idgamlı hali, şeddeli hali bitiştirip bu şekilde okumak da caiz. Evet. En-nev'u salisu üçüncü çeşit idgam mümteni'un imkansızdır. Mümteni' yani imkansız. Mümkün değil yani. Ve huve o en yekunel harful evvelu birinci harfin olması minel mütecaniseyni iki hemcins harften, iki hemcins harften birinci harfin olması müteharriken, birinci harfin harekeli olması ve sani ikincinin de olması sakinen, ikinci de sakin ama bir sükunin asliyi, asli bir sükunla, arızı bir sükunla değil. Geçici Gidici, geçici, gidici bir sükunla değil, asli bir sükunla, hakiki bir sükunla ve kalıcı bir sükunla sakin olması. Demek ki birincisi harekeli, ikincisi de asli bir sükunla hareketsiz olursa o zaman idgam imkansızdır. İdgam imkansızdır. Niye? Çünkü idgam yaptığımız zaman ikinciyi harekelendirmemiz lazım. E, ikinci zaten asli sükuna sahip. Mümkün değil onu harekelendirmek. Onun sükunu asli bir sükun. Hakiki bir sükun. O zaman idgam caiz değil orada. Mümteni'tir yani idgam orada imkansız. Mecbur ayrı okunacak o harfler. Nahvu medette, dikkat edin. Medede vacip. Medede, mededa, mededu, mededet, mededeta, mededne. Bakın. Mededne, medette, medetme. Bakın madi çekiminde. Şimdi medde, medda, meddu. Oraya kadar idgam vacip. Çünkü ikisi de harekeli ya. Medede, mededa, mededu. Orada idgam yapıyoruz. Medde, medda, meddu. Mededet. Orada da yapıyoruz. Meddet. Mededeta yapıyoruz. Meddeta. Mededne'ye geliyoruz. Mecbur, mecbur idgamı vazgeçiyoruz idgamı. Çünkü mededne bakın. Mededne birincisi harekeli, ikincisi sakin ama asli bir sükun. Mededne sürekli sakin. Mededne. Medette hakeza. Medettuma, medettüm, medettime. İşte orada idgam yapamıyoruz. Bunların çekimini zaten izzi olsun diğerlerinde daha güzel. Zaten kurallarını şimdi az çok öğrendik. İleride daha güzel öğreneceğiz. Demek ki nahvu medette, medetti, medettu her üç şekli. Bakın. Medette, medetti, medettu her üç hareket üstünde var. Medettuma, medettum, medettum, medettünne hepsi yani. Ve mededne. Bunların hepsinde idgam mümteni'tir. Çünkü sükun asli sükun olduğu için. Evet. İşte buraya kadar idgamın çeşitlerini de öğrendik. Bundan sonra şimdi mudaafı bitirdik. Mudaafın zımnında yani mudaafın içinde bir de idgam çeşitlerini okuduk. Bundan sonra mehmuza geçiyoruz. Yani o yedi kısımdan mehmuzu onu da diğer son dersimize bırakalım. Şimdi ibareyi okuyacağım size. Evet. Ve huve ala selaseti enva'in. El-nev'ul evvelu vacibun. Ve huve en yekûnel harfânil mütecanisâni müteharrikeyni ev yekûnel harful evvelu sâkinen ve sâni müteharriken. Nahvu medde yemuddu. النوع الثاني جائز وهو أن يكون الحرف الأول من المتجانسين متحركا والحرف الثاني ساكنا بسكون عارض نحو لم يمد لم يمد لم يمد بحركات الدال. أصله لم يمدد فنقلت حركة الدال الأولى إلى الميم فاجتمع الساكنان ثم حركت الدال الثانية إما بالضمة أو بالفتحة أو بالكسرة لكون سكونها عارضا. النوع الثالث ممتنع وهو أن يكون الحرف الأول من المتجانسين متحركا والثاني ساكنا بسكون أصلي نحو مددت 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 ومددنا.